Şimdiye kadar gelenler fragmandı. Asıl diyorum şey geldi.
Fragmanlar geçti, gerçek geldi.
Gerçek başkan.
Vallahi.
Etimesgut Mevcut Belediye Başkanı ve Cumhur İttifakı Belediye Başkan Adayı Enver DEMİREL seçim çalışmalarına halkın arasında devam ediyor. Önemli hizmetlere imza atan Başkan Demirel, "Biz Etimesgut'u, Etimesgut'lu bizi bilir. Yaptıklarımız yapacaklarımızın teminatıdır. Bu samimiyet bugünden yarına kurulmadı. Yarım asrı aşkın hikayesi var” diyerek başlattığı seçim çalışmalarında iftar sofralarında vatandaşla bir araya geliyor. Enver DEMİREL, her kesime hitap eden belediyecilik anlayışında emeklinin de, esnafın da, işçinin, köylünün de yanında bir siyaset anlayışıyla otuz bir Mart yerel seçimlerinde anketlerde de önde olduğunu söyleyerek “Bizim anketimiz halkın arasına girdiğimizde gösterilen ilgi ve alakadır. Bugüne kadar onlara hizmeti kendimize şiar edindik. otuz bir Mart yerel seçimlerde kaldığımız yerden Etimesgutlu hemşerilerimize hizmete inşallah devam edeceğiz” dedi.
Başkanım şansınız yok ya. Kellerden
Belediye söyleyin de diyor, keller gelmesin diyor.
Buraya gelenler genelde kel olacak. Emekli ya.
Kıvırcık saçlı olacak değil mi?
Ee,
Başkanım hoş geldiniz.
şansınız bol olsun.
Sağ ol başkanım.
Seçimden sonra bekliyorum, gel oyunu.
Seçimden sonra başkan olarak mı geleceğim?
Başkan olarak geleceksin tabii. İlla ki.
Oo, sağ olun başkan. Otur abi, otur lütfen. Rahatsız olmayın.
Başkanım hoş geldiniz. Sefa geldiniz.
Nasılsınız bakayım?
Buranın asil yönetimine, asil kuruluşuna nezdinizde personelinize teşekkür arz ediyorum.
Eyvallah sevgili abi.